Yavuz Emre şut nasıl, tamam mı? Bekle. Bak. Şöyle ayağını tutuyorsun. Geriye doğru tutuyorsun, vuruyorsun.
Tamam.
Bir dene.
Evet.
Bak şöyle. Dur. Geliyorsun burada. Bir ayağını geri ileri alıyorsun. Sonra bu ayak burada kalıyor. Sonra şut çek. Şut çek diğer ayağından. Şunla. Hayır hayır. Orası senin desteklediğin ayaktır. Orası senin düşmemen içindir. Bak böyle yaptık ya seni. Hani şöyle ayağımızı geriye aldık. Ondan sonra böyle yaptık.
O seni dinlemiyor ki.
Yavuz Emre.
Tamam.
Dur bekle. Gel.
Abini dinle bak, sana futbol oynamayı öğretiyor.
Şimdi gel bir daha dene. Ne yapıyorduk?